Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün dedemize bayramlaşmaya gidiyoruz. Nur, dedeye çıkıyoruz yukarıya. Ramazan bayramı kutlu olsun kızım. Herkesin buradan bizi izleyen, bizi seven herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Dedeye gidiyoruz şimdi bayramlaşmaya. Dedeye çıkalım mı? Dede bize harçlık versin mi?
Para versin.
Para. Evet, para versin, gel.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz, gel. Gel gel. Dışarıya sonra çıkacağız ama gel. Hadi gelir misin anneciğim? Fatma. Hu hu. Şşt, Fatma. <laughs> Fatma. Nur yüzünü göstersene anne. Koş bakayım. Evet. Hızlıca koşuyoruz dedeye doğru. Gidiyoruz dedeye doğru.
Benim elimde.
Biz geldik.
Oo, ne şuradan?
Dedesi bayram mübarek olsun. Elini öp anneciğim.
Alo. Alo.
<laughs> Dedelerini çok seviyorlar kızların.
Alo. Para mı istiyor? He? Al.
Benim, benim, benim param var.
Hepsini mi alıyor?
Teşekkür ederiz. Ellerini öpsenize dedeni kızım.
Ver geri.
Kocaman param.
<laughs> Yok.
Gel.
Baba, anneciğim babaya da doğru bayramlaşsana.
Gel. Öpelim.
Ben kurban olayım ilaha.
Şuradan da.
Babayı da öpüyorum.
Ay kıyamam.
Maşallah. Benim tatlı kızım.
Hop.
<laughs>
Öpüyor musun babayı?
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Çok parası oldu kızımın bu bayram. Ah kıyamam.
Ay bir tanem benim.
Hani ben öpüyorum kızım.
Ya.
Gel.
Ha.
Fatma Nur.
Ebe, ebesini çek anne.
Ha. Ha. Ah. Canım.
Ebesini çek ebesini. Elinden öp.
Hmm. Aha şimdi.
Koronavirüsü var ama.
Benim yanım yandan öpüyorum.
Teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar herkese.
Hayır, bayramlara görüşürüz Allah.
Teşekkür ederim size de. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Buradan herkesi çok sevdiğimizi söylüyoruz. Hayırlı bayramlarınız olsun.
Bye bye. Bye bye.
Kızı? Tamam, bir tane daha alalım sana. Tamam.
Ne oldu? Neye üzüldün kızım?
Tane. Çikolatası var ya ondan.
Babası biz sizi aradık Fatma'yla dışarıdan bulamadık.
Biz halamla çıktık değil mi? Tut elimden gezelim hadi.
Evet.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Biz gezmeye gidiyoruz. Tamam.
Giyelim en güzel giysileri.
Hı? Ne?
Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim
Abone olmayı unutmayın. Bizi izleyin. Teşekkür ederim. İyi bayramlar.